Anlatamamışım da. Safametim, hiçbir şey bilmiyorum. O ona çok sinirlendi. Ben öylesine keza hepimiz. Niye güldüğünü anlamadık.
Safiye temiz bir kız. Saf olabilir ama yani niye gülüyorsun sen? Sen ondan çok mu akıllısın? Hep ben çok zekiyim, bilmem ne. Bir kere o laflar bana aittir, tescilli olarak. Ben bir gün bir beyanat vermiştim. Ben sesimle döver, bilgimle gömerim insanları demiştim. Onu ben söyledim. Benim zekamla kimse başa çıkamaz diyor. Üç aşağı beş yukarı, yani bir taklitle onu söylüyor. Sen nedir senin zekan anlayamadım, pardon. Ne? Neyin zekası?
Hiddet ve şiddet yaşatan kendi yaşar. Karşısındakine hiçbir şey olmaz. Ha bakarsın, dersin ki bir dakika ya, bana rahmetli Gürbüz Bey derdi ki darling, sana kimin ne laf söylediği önemli. Kimin söylediği önemli derdi.
Banu Hanım markalardan bahsetti sürekli. Bahsedince yani sanki biz de yani hiçbir şey bilmiyoruz, görmemişiz. Hani yani bir başkasına anlatsan belki hani olabilir ama yani başkasına dediysem de hani marka görmedik bir insan değiliz. Bilen insanlarız, her şeyimizi biliyoruz. Biz tavandan da insanız, tabandan da insanım ben yani. Hepsini bilen bir insanım. Sürekli öyle yapınca Bülent Hanım sinirlendi.
Biz espri olsun diye, ben zaten markayı aşmış bir kadın.
Ama onun markaları zaten hiç bitmiyor ki kardeşim. Habire sallıyor, habire sallıyor. İki kişi inansa onu kar sayıyor.
Ben bunları çoktan aştım. Ben espri olsun diye marka, şu benim yanımda marka konuşmayacaksın. Türkiye'de markayı ben konuşmazsam kim konuşacak ya?
Ama ben yer miyim, ben yutar mıyım o markayı? Ne markası ya? Tahtakale'de 1 metre, 1,5 metre kalmış kumaşlar. Orada satılan o şeyler. Bırak Allah aşkına.
O kadar çok marka ismi söyledik ya, habire bip bip yapmaktan artık şey oldum yani, dıt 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 yapmaktan fenalık geldi. Sus sus diyorsun, gene hiç anlamıyor kesinlikle. Bulutların üstünde geziyor, başka bir şey yani, Banu başka bir şey.
Bana dedi ki, bak yine sinirleniyorum.
400 tane çantam var, 600 tane ayakkabım var dedi. Yahu be kadın, bu 400 çantadan koskoca bir aylık program içerisinde Allah için sen kaç tanesini kullandın? Bir tane yeğeninin çocuk mağazasından alınan bir güllü böyle sapı incili çocuk mağazasında satılıyormuş o çanta. Onu da nasıl öğrendim? Aa, çanta ne kadar güzel yapmışlar. Yeğenimin dedi çocuk mağazasından küçük kızlar alıyorlarmış. Hiçbir marka, isim, sinye yok. Nerede bu 400'ün? Ben 5-6 tanesine de razıyım. Ben 4 bavul çanta götürdüm. Ben aptal mıydım?
Her gün dedi bir aynı ayakkabıyı giyiyorsun burada. Ben onun her gün aynı ayakkabıyı mı giyiyor, <laughs> ikinci elbiseyi mi giyiyor farkında bile değilim. Ne ayıp bir şey, ne ayıp bir şey. İkinci ayakkabın yok galiba burada dedi. <laughs> Banu Alkan'ın. Şimdi söylesem kimse inanmaz.
Bırakın 400 tane çantayı, 600 ayakkabıyı. Yahu her gittiğimiz otelde onlar normal odada kaldılar. Ben kral dairesinde kaldım. Efendim, ama onların odalarında da terlik konmuş herhalde. Her otelin ismi üzerinde yazılı terliklerle dolandı. Etekler uzun, nasıl olsa ayağını kimse görmüyor diye. He? Ama insanlar bunu görecek. Bunu değerlendirecek.
Öyle bir bombardımana uğradım ki o gerisini getiremedim. İnsanın özel hayatına girdi. Bir sürü iftira, bilip bilmeden. Dünyada benim gibi yaşayan bir kadın var mıydı ya? Efendim o zaman yaşıyormuşum da şimdi yaşamıyormuşum. Ya boş ver, sana ne? Bugün yaşasam ne olur, ben yaşamışım, bitirmişim. Bir ağacın altında meltem rüzgarını arayan bir kadınım. Ben neredeyim, siz neredesiniz hala? Siz asıl bitirmemişsiniz dünyayı.
Banu Hanım'ın yerinde asla olmak istemezdim. Kesinlikle.
Ki ben o kadın değilim. Ben kavgacı bir kadın değilim. Ben kahkaha atan, hayatı seven, çok tatlı, gerçekten belki insan kendisi için söylemesi bu biraz zor ama melek gibi bir insanım.
Saçımın telinden ayağımın ucuna kadar first bir şekilde oraya imzamı attım. Geçmiş olsun El Fatiha. Ancak bu kadar olurdu. Bir sahnede giydiğimi bir daha giymedim. Çantamla, ayakkabımla, mücevherlerimle, bütün giysilerimle. Görülecek. Bunların hepsi görülecek.